Her köşesinde, sınırlarının ötesinde ve dünya denizlerinde sarsılmaz bir azim, irade ve heyecanla görev yapmakta ve gerektiğinde bugün burada minnetle andığımız şehitlerimiz gibi vatan uğrunda canını vermeye hazırdır.
Şehit verdiğimiz bu topraklarda şehidin kanı vardır. Ve bu hiçbir zaman unutulmamalıdır. Gelecek nesillere anlatılarak destanımızın yaşatılması ve bizim için canından vazgeçenler için bu vatanın korunması boynumuzun borcudur. Siperler arası sekiz metre. Yani ölüm muhakkak. üç dakika önce gelen bölüğün tamamı şehit olmuş. Yeni gelenler bunu biliyor ve bir üç dakika sonra kendisinin de şehit olacağını bile bile ilerliyor. Ama ne ilerleme? Bir an bile sarsılma, durma, geriye bakmak yok. Zaferle sonuçlanmasını sağlayan şey milletimizin ve onun askerindeki bu yüce ruhtur.
Diyor her yandan. Ne kadar duygulu, engin ve mübarek bu seher. Kadın, erkek ve çocuk, gönlü dolanlar yer yer. Dinliyor hepsi büyük hatıralar rüzgarını. Çaldıran topları ardınca Mohaç toplarını. Gökte top sesleri bir bir nerelerden geliyor? Mutlaka her biri bir başka zaferden geliyor. Kosova'dan, Niğbolu'dan, Varna'dan, İstanbul'dan. Anıyor her biri bir vakayı heybetle bu an. Belgrad'dan mı? Budin, Eğri, Uyyar'dan mı? Son hudutlarda yücelmiş sıra dağlardan mı? Deniz ufkunda bu top sesleri nereden geliyor? Barbaros belki donanmayla seferden geliyor. Adalardan mı? Tunus'tan mı? Cezayir'den mi? Hür ufuklarda donanmış iki yüz pare gemi. Yeni doğmuş aya baktıkları yerden geliyor. O mübarek gemiler hangi seherden geliyor? Ulu mabette karıştım vatanın birliğine. Çok şükür Allah'a gördüm bu saatlerde yine. Yaşayanlarla beraber bulunan ervahı. Doludur gönlüm ışıklarla bu bayram sabahı.